Berxwedêr dê bi xeta xwe ya birdozî û çalakiyê ya herî bihêz cih bigirin. Rojbûna Rêbertiyê, rojbûna ciwanan, jinan û gelan e. Dem ew dem e ku em vê rojê veguherînin roja azadiya fîzîkî ya Rêberê Gelê Kurd Rêber Abdullah Öcalan. Em bang û gazî li hemû gelê xwe yê welatparêz, hevalên xwe yên jinên ciwan û hemû hevalên xwe yên ciwan dikin ku xwedî li Banga Aştî û Civaka Demokratîk derkevin û beşdarî meşa ku dê bi dirûşma Em bi Civaka Demokratîk ber azadiyê ve dimeşin bê lidarxistin bibin. Werin em bi hev re yekê Nîsanê ji Amedê bimeşin Amarayê, bibin pêşenga jiyana bi rûmet.
Demokratik toplumla özgürlüğe yürüyoruz. Haklar Önderi Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta yaptığı barış ve demokratik toplum çağrısı başta Kürdistan ve Türkiye hakları olmak üzere tüm ezilen halklara ve toplumlara umut vermiş, yeni bir direniş dönemini başlatmıştır. Barış ve demokratik toplum çağrısının tüm toplum kesimleri için yeni bir direniş dönemini tanımlayarak herkesi ülkesinde özgür olmak temelinde kabul edilecek bir yaşamın inşacısı olmaya çağırmaktadır. Onurlu yeni yaşama giden yolda bizler, toplumun öncü ve direnişçi gücü gençlik olarak bu çağrıya en güçlü ideolojik ve eylemsel hattımızla yer alacağız. Önderlik Doğuş Günü tüm gençlerin, kadınların ve halkların doğuş günüdür. Ve bu doğuş gününü Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğüne kavuşacağı tarihe dönüştürmenin tam zamanıdır. Tüm yurtsever halkımızı ve başta genç kadın yoldaşlarımız olmak üzere genç yoldaşlarımızı barış ve demokratik toplum çağrısını sahiplenmeye, demokratik toplumla özgürlüğe yürüyoruz şiarıyla yapılacak yürüyüşe çağırıyoruz. Gelin hep beraber 1 Nisan'da Amed'ten Amara'ya yürüyelim. Onurlu yaşamın öncüleri olalım. Katılan tüm basın emekçilerine teşekkür ediyoruz.